Like Nastya.
Hı?
Hmm.
Hmm. Hayır, hayır. Hayır, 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 hayır.
Hı? Kim konuşuyor?
Benim, benim. Karpuz.
Karpuz mu? Ama karpuzlar konuşamaz.
Birisi beni karpuz yaptı. Lütfen bana yardım et.
Tamam. Burada bekle.
Merhaba. Bu da kim? Benim karpuz. Karpuz mu? Aa! Oh. Hey, nereye gittin? Oh.
Baba, korkuyor musun?
Hayır, dinleniyordum burada.
Sihirli bir kitap getirdim.
Oh, harika.
Hadi okuyalım. Oo, 1, 2, 3.
Hayır.
O, özür dilerim. O evet, 1, 2, 3.
Olmadı.
Özür dilerim. O, 1, 2, 3.
Hayır.
Tamam, tamam. Biliyorum. Beğendin mi?
Evet. Çok iyi, evet.
Ve ağzı.
Bayıldım. Çok iyi, teşekkür ederim.
Oo, bekle bir dakika.
Oo, düşeceğim. Oo, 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 yardım edin. Oo! Hey sen, düştüm de beni kaldırabilir misin? Ha ha. Onu korkuttum.
Yine mi korktun baba?
Sadece dinleniyorum. Çocuklar hadi ama yardım edin. Beni çıkarmanız gerekiyor.
Aa, tamam. Baba, bana yardım et.
Tamam. Evet, evet, az kaldı.
Merhaba çocuklar. Ah, ah, kaç! Hey! Beni bekleyin.
Baba bu kim?
Hey! Merhaba.
Koş.
Ah! Hey!
Şşş.
Şşş. Merhaba çocuklar. Ah!
Oh gitti.
Hey çocuklar, yardım edin. Bana da yardım edin. Bana da.
Aa.
Ah.
Baba. Güle güle.